Vallahi billahi ne kadar zormuş. Muhtar karısı olmak ne kadar zormuş anacığım. Hayır ben muhtarım, şunu iftara çağırmak lazım. Ay, ben muhtarım, bunu iftara çağırmak lazım diye diye. Vallahi boş akşam olmuyor. Yok bu akşam da belediye başkanı çağırmış iftara. Bak vallahi vallahi billahi şu Kenan Evren bizim kadar davet vermiyordur yani.
Kız Rukiye abla, Kenan Evren davet verse ne olur ki? Cumhurbaşkanlığı köşkünde ordu gibi insan çalışıyor. Aşçılar bir yandan, yardımcılar bir yandan.
Hmm. Hı. Biz de ordu gibiyiz sözüm ona ama hiç ortada ne kız var ne gelin var. Şuna bak. Bir tane toz alı dedi bir tanesi hiç. İki saattir. Vallahi iki saat oldu yoklar ortada. Görüyorsun değil mi? Vallahi Nurdan yani ben de yoruluyorum artık adacığım, eskisi gibi değil ya.
Ay kıyamam kız Rukiye abla. Yorulmaz mısın annem ya? Yok yok sen merak etme. Ben şimdi Yıldız'a da haber veririm. Evelallah beş dakikada yaparız hepsini.
Ay canım benim. Ay iyi ki siz varsınız. Ay kıyamam.
Ay Nazlı, hala sizin evdeki bu iftar davetleri bitmek bilmiyor ya.
Hı.
Ya uyumam lazım, yoruldum.
Ay hala sizin ev diyorsun Gülden ya. Ya artık birlikte yaşıyoruz yani. Burası senin de evin.
Ben geçici bir süre için buradayım canım. Kendi adına konuş.
Ben de geçici bir süre için buradayım canım. Ergun'la evlenince gideceğim.
Aa, bak sen. İnşallah, inşallah. Önce gelip seni istemeyi becerebilirse tabii.
Becerecek, isteyecek tabii. Yani Ramazan'dan sonra söyleyeceğiz babama. Onlar da şey yapacaklar, gelip isteyecekler. Ayrıca da babam yani e, izin verecek inşallah diye düşünüyorum ben. İnşallah yani.
Ee, inşallah, inşallah.
İnşallah tabii.
Söyle işte.
Helga, du musst gehen in Deutschland.
Nein, ben seni seviyorum.
Ya kurban olduğum nicht, bu seni seviyorum diyor hala ya.
İşte abi ben dedim sana.
Ya daha ne diyeceğim artık, seni kullandım dedim, senden yararlandım bile dedim. Daha ne diyeyim artık, ben anlamadım ki ya.
Ja, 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 ähm, ben de seni seviyor.
Ya bu seviyorumları falan nereden öğrendi bu kurban olduğum? Bu olmadı bu ya. Ya nine, nine Helgacığım ya, nine hiç. Bak hiç hayatımız mahvoluyor, cehennemin dibine yuvarlanıyoruz birlikte. Ee, tamam ya tamam. Tamam bu sefer bak bu sefer ikna olacak. Bak öyle bir şey söyleyeceğim ki. Benim kalbim dolu kızım dolu.
Ergun, lass uns nach Deutschland gehen, bitte.
Ne diyor ya?
Almanya'ya gidil, gideceğiz diyor seninle Almanya'ya.
Ya anlatamıyorum. Kalbim dolu, kalbim dolu, dolu.
Ein, ein, ein Minuten kalbim dolu. Şimdi e, meine... Kalbim dolu mu? Çok saçma ya o. Kalbim dolu diye bir şey yok ki Almanca.
Sana şimdi bir çakacağım. Neresi saçma oğlum? Kalbim dolu değil mi ya?
Kalbim dolu. Ha şey diyeyim ben o zaman Ergun abi, öyle bir şey yoktu Almanca'da. Ben, benim sevdiğim var diyeyim.
Tamam öyle de ya. Öyle de nasıl insanlar bunlar ben anlamadım ki ya.
Ya yok yani ne yapayım?
Tamam bak ne diyor bak. Bak ne diyor bak.
Helga, ich liebe niemand anderes.
Ja, ich auch.
<laughs> Benim de sevdiğim var diyor.
Oh be kızım ya! Niye baştan söylemiyorsun? Ulan vallahi bu dil yüzünden anlaşamıyoruz. Tamam güzel, ben sevdiğime, sen sevdiğine. Herkes kendi yoluna, evli evine, köylü köyüne.
Ya.
Hadi.
Ich liebe dich, Ergun.
Ergun.
Ich liebe dich diyor bu hala ya.
Evet abi. Seni seviyormuş ya.
Ya. Ya hasbinallah, kurban olduğum Rabbim, kime kötülük ettim ben ya.
Aa, ya.
Heh, burada başkanım. Hah, bir siz eksiktiniz.
Ha, Helga Hanım, e, bugün size mahallemizin kültürel güzelliklerini ve tarihi mekanlarını gezdirmek istiyoruz. Kültür turu, kültür.
Was?
Çevir lan, çevir.
Ich zeige dir die Stadt.
Ah. Ergun?
Ne var Helga abla ya? <laughs> Yok öyle konmom olur mu konmom ya?
Komm.
Yok konmom filan. Ee, şey yapmayın siz tamam. Ee, sen git. Ee, gidiniz. Ee, hadiniz. Hepiniz.
Ee, biz gidelim o zaman başkanım.
Hadi, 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 hadi.
Hadi biz gidelim. Kom, kom.
Hadi.
Buyurun, buyurun.
Hadi. Kon hadi kon. Kon git başka bir yere kon. Hadi.
Ergun bir şey soracağım sana. Bu kadın hep bu dükkanda. Ne oluyor bakayım? Ne ne istiyor burada? Hep senin burada o.
Ya ne isteyecek başkanım? Gelmiş işte burada. Ee, ülkenin kültürünün dibine kadar tanımak istiyor kadın. Bu Almanlar böyle meraklıdır işte. O turist kim? Bu artist kim? O artist mi? Bu Türk mü? Bin tane soru soruyor. Vallahi benim de başıma bela oldu başkanım. Ben de uğraşacak halim kalmadı yani. Vallahi.
Yok öyle deme. Bunun kardeş belediye yapacağız bunları. Hiç öyle şeyler söyleme.
Ya kurban olayım başkanım, kardeş belediye yapa yapa bula bula bunları mı bulduk ya? Ne olursunuz Allah aşkınıza ya. Ya ben bütün gün kadına arabesk fantazi anlatmak zorunda mıyım? Ben kültür ateşesi miyim ya?
Kültür ateşesisin Ergun. Her vatandaş kültür ateşesi. Şimdi bir şey soracağım sana. Bak sen bilirsin Ergun. Ya diyorum ki iftara Helga Hanım'ı şöyle bir geleneksel Türk lokantasına götürelim. Nerede vardır sen bilirsin.
E var, sahilde var. Sahilde hemen uçta şey var. Zıkkımın kökü lokantası var. Orada ona bir geleneksel Türk zıkkımının kökünü bir yedirelim. Ondan sonra da bir an önce bunu bindirelim gönderelim abi.
Ne diyorsun Ergun?
Vallahi başkanım gerçekten ben bunu aldım yani.
Ergun, herkes kültür ateşesi ona göre.
Ateşesiyim ben.
Ateşesin.
Ateşeyim ben.
Hayırlı işler.
Bol güneşler. Butik seni bir elime geçirmeyeyim ben. Ben seni bir elime bir geçirmeyeyim ben butik ya. Geçirmeyeyim ya. Ben ne yapacağım ya? Ben kime kötülük ettim ya?
Kurban olduğum Rabbim bana bunları niye reva görüyorsun sen ya? Niye ya?
Ergun abi! Abi! Hayırlı işler ve de bol güneşler. Helga sorununu kökten çözecek bir kişi getirdim abi sana. Tanıştırayım.
Öyle mi? Kimdir beyefendi?
Merhaba, ben Deniz Boşanma Avukatı Fedai Açıkalın.
Boşanmada bir marka.
Evet, burada da yazıyor. Fedai Açıkalın, boşanmada bir marka. Hakikaten. <laughs>